Biraz e, eğitim kalitesiyle ilgilendiğim bu son zamanlarda ortaya çıkan Bologna süreci, yüksek öğretimin kalitesinin artırılmasıyla ilgili de çalışmalar yaptığım için bir iki e, yorumda bulunmak istedim. Şimdi bizim aslında en büyük problemimiz eğitimin kalitesi bence. E, yani fazla öğrenci yetiştirmemizin bence çok sakıncalı olduğunu zannetmiyorum. Önemli olan piyasanın isteklerine uygun ve işini yapabilecek, piyasada iş bulacak kişiler yetiştirebilmek. Aslında tarımda da pazarlama sorunu deriz. Aslında pazarlama sorunu yoktur. Kaliteli ürün üretme sorunu vardır. Yani kaliteli ürün üretirseniz e, mutlaka e, pazarı e, olur. <clears throat> Bu anlamda şimdi eğitim kalitesi dediğimiz zaman aslında beş başlık altında çok kısa içini siz doldurun, ben başlıkları söyleyeyim. E, hocamın da dediği gibi öğrenci seviyesi, yani bizi tercih eden öğrenci seviyesi. E, Türkiye'deki okullara bakın, ODTÜ'nün eğitim sistemi çok iyi olduğundan değil, çok iyi öğrenci gittiğinden oradan iyi şeyler çıkıyor. Hatırlayın, özel okulları birkaç tane çok kaliteli öğrenciyle işi götürmeye çalışır. Yani işin içinde ne vardır? Öğrencinin kalitesi, bu çok önemli. Bu konuda gerek bakanlığın, özellikle bakanlığın tedbirler alması lazım. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı ilk beşte öğretmenliği tercih edenlere eğitim hayatı boyunca burs veriyor. Biz Tarım Bakanlığı bunu niye yapmasın? <clears throat> Öğretim üyelerinin yetkinliği ve uygunluğu. Yetkinliği derken iyi yetişmiş olması, kendini yetiştirmiş olması. Uygunluğu derken de biraz önce Mehmet hocamızın dediği, yani zaman ayırabilecek durumda olması, yani iş yükünün veyahut da öğretim üyesi sayısının yeterli olması. Mesela en önemli şeylerden birisi ödev verme konusu, pratiği uygulamaları öğrenebilmesi için. Ama bunu feasible değil, yani öğretim üyesinin bunu yapabilmesi çok zor. Tabii fiziki imkanlar. Ben önceki gün e, İsveç'teydim. Orada bir e, bölümü ziyaret ettim. Hayran kaldım oradaki fiziki imkanlara. Yani orada öğrenci olmak için e, herhalde e, düşündüm otuz yıl genç olmayı isterdim diye. E, bölümde e, öğrenci için mutfak, çay kahve alma yeri e, gibi yerler var. Yani bu fiziki imkanlar e, çok önemli. E, <clears throat> dördüncüsü müfredat. E, müfredat tabii ki piyasanın şartlarına göre veyahut da piyasanın isteklerine göre olması gerekiyor. Ben dediğim gibi başlıkları söylüyorum. Bunların üzerinde yani saatlerce konuşulabilir, zamanımız yok. Ve beşincisi de istihdam imkanları. <clears throat> İstihdam imkanı derken bizim aklımıza hemen kamu istihdamı geliyor. E, bence eğer biz e, piyasanın isteklerine göre ve e, Çok değişik alanlarda, dedi ki tarım ekonomisi alanı yatay bir alan, hemen hemen her alanda istihdam edebilme şansı olan bir e, alan. E, o yüzden çok yönlü olarak öğrencilerimizi piyasanın isteklerine göre yetiştirebilirsek e, o zaman e, nedir? Öğrenci motive edilmiş olur ve eğitim kalitesini artırmış oluruz. Bu beş başlık altında toplayabiliriz. Şimdi Bologna süreciyle ilgili de bir iki söz söyleyip hemen bitirmek istiyorum. <clears throat> Bologna süreci aslında bize önemli fırsatlar sunuyor. Bu, daha doğrusu araçlar sunuyor bu problemlerin ortadan kaldırılması için. Ee, mesela program yeterlilikleri. Biz nasıl bir öğrenci yetiştireceğiz? Yani mezun olan öğrencinin e, formasyonu ne olacak? Bunu alt alta yirmi madde halinde yazıyor muyuz? Veyahut da doğru, gerçekçi bir şekilde yazıyor muyuz? Bu çok önemli. Yüksek öğrenim yeterlilikler çerçevesi, piyasanın istekleri ve kendi deneyimlerimize, uluslararası deneyimlerimize dayalı olarak bunu yapıyor muyuz? Ve buna bağlı olarak müfredatı oluşturuyor muyuz? Mesela e, bizim hocalarımız genellikle kendi dersleriyle ilgili taassup sahibidir. Biz, benim dersim vazgeçilmez bir derstir. Ama gerçekten o dersin e, öğrencinin formasyonuna katkısı var mı? Varsa ne kadar var? Ee, çok güzel bir örneği diş hekimliğinde ben duymuştum bu Bologna süreç çalışmalarında. Hocanın biri hala öğrenciye şey uyduruyor. Ne derler ona? Ee, e, evet, yani veya alçı, alçı uyduruyor. El alışkanlığı olsun diye. Halbuki öyle bir teknoloji artık kalmamış. Yani otuz yıl önce yaptığı şeyi kendi bildiği için öğrenciye de e, öyle öğretiyor. Böyle bir e, durum söz konusu. Yani müfredatın oluşturulmasında piyasa şartları, öğrenme çıktıları, benim dersimin öğrenme çıktıları e, müfredata ne kadar, öğrenci formasyonuna ne kadar e, katkısı var? E, bu yeterlik ve yetkinlikleri bitir, bir cümle bitiriyorum.
Hocam özetle
E, bu yeterlik ve yetkinliklerin de başarıldığından emin olmamız için bizim e, eğitim yöntemlerimizi gözden geçirmemiz lazım. Mesela bir uygulamalı bir konuyu sözlü anlatarak öğretemezsiniz. Yani bu çok önemli. Onun metodolojisini kullanmanız lazım ki o şeyi öğretebilirsiniz. Ee, ve bir de bunun öğretilip öğretilmediğinden emin olma. Yani değerlendirme, ölçme ve değerlendirmeyi de doğru yapmanız lazım. Gerçekten o yeterlik ve yetkinlikleri öğrenci kazandı mı, kazanabildi mi? Yani böyle sınava girip bir uygulamayı öğrenciye sözlü bir soruyla sorup onun bu işi başa şey ettiğini, yani bu yeterlik ve yetkinliği kazandığını şey yapmamız, ölçmemiz mümkün değil. Aslında konuşulacak çok şey var ama ben bu şekilde özetlemek istiyorum. Teşekkür ederim.
teşekkür ederiz. Ee, arkadaşlar biraz.